<laughs> Oğlum oyun çok tuhaf geldi. Ferit'imi açayım da ben şuraya bir. Bu kolumu da ben bir sıvayım. Bu nasıl invite ya? Kardeşim attığımız invite'e bak ya. Salak mısınız nesiniz ya? Şu attığımız invite'a bak ya. Invite mi? Invite. Ha, bak eskiden Elwind vardı orada Panky. Ay baba. Beyler Cumar yine yalan oldu ya, bu hafta kuramadık. <laughs> Abi ben bence level iki gank'i yiyebilirim beyler.
Devamke.
Böyle hafif bir chilliyorum. Xin Zhao'nun level biri daha güçlü beyler. Genel olarak Xin Zhao'nun early'si güçlü. Birazcık chill'leyeceğiz o, o yüzden. Adamın ace'i döndü. Eski sevgilim döndü. Siz bir Cumar'ı döndüremediniz abi. Vallahi.
Invader!
Tamam güzel. Gayet güzel bir takas yaptım. Benim Bramble Vest'e ihtiyacım olacak. Dolaşıya bakar mısın? Şimdi burada güzel güzel farmları almam lazım. Evet, uzun zamandır LoL oynamadığım nasıl belli oluyor gördünüz mü farm alışı beyler?
I carry a lot more.
Farm alıştaki leşliği sezdiniz mi? Farm alış soru işareti alamadık değil mi?
Live today like you're going to die tomorrow.
Doğru diyorsun.
Only masters of our fate.
Tamam. Burada bu adamı bir dive deneyebilirim ya belki. Öleyim. Güzel yine de. Yine de güzel. First Blood aldım. Bir de buradan bir iki tane. Orada fark ettiyseniz o makineyi hemen kendimi geriye bir flash attım ki adam beni kulenin altında kaldırıp geriye flash atmasın diye. Bu da gayet güzel işledi. Şimdi benim T P'm kalacak. Atayım zaten lane'e yürüyeceğim. Hiç yoktan bizimkileri buradan rahatlatırım. Bir adamın jungle'ye gireriz. Öyle ward attım. Bunu alırsak T P okey. Tamam, gayet güzel. Xin Zhao'nun flash'ı da gitti. Mis. Bilerek Ninja Tabi aldım ki Xin Zhao, Jarvan gibi bir ikili var ya beyler. Ninja Tabi bayağı işe yarayacak. Kai'Sa da A D zaten. Wave de çok güzel kaldı. Adamın T P'si de yok. Şimdi burada bizim ne yapmamız lazım? Crystal Kasa Xin Zhao ne? <laughs> Anın... <laughs> Tamam bu. <laughs> Burada freeze'liyoruz beyler. Burada ufak bir freeze. Şöyle beş siteyi de vermemem lazımdı ama verdik. Çok kötü oldu bu. Look top wave. Burada hala freeze'e devam ediyorum.
And the whole world will know.
Bence ben bunu öldürdüm ya beyler. Ne diyorsunuz? O hareket neydi ya? Titanic Hydra çok güçlü beyler bu arada. Her şeye kasıyorlar biliyor musunuz?
The voices of my brothers still carry
Tamam.
Aa, ne yaptım ben ya? Daha kolay ya, ölme, ölmesen çıksam mesela çok daha güzel olacaktı ama birazcık int oldu bu. Ama yine bizimkiler ya, Zinza bayağı mahvoldu şu an. Çok güzel oynadım bence ya. Onu da öldürürse çok güzel. Red'i de var. O ne oğlum, manyak mısın sen ya? Ya Fiddle, senin flashların beni bitiriyor ya. Power up, power up, I'm so right. Aa, LeBlanc burada. Anla ki ya midimiz biraz outclass oluyor. Pink mink de yok. Klasik. E, altmış C S seksen C S'e karşı.
Devamke.
Ne oldu böyle öldünüz mü? Şimdi benim sigara yakıp bu adamın arvadına sövmem lazım. Bu adama söveceksin beyler. Bir tane plate çıkartmıyor ya beyler bizi buradan. Bir tane çıkarsa temiz çıktı mis. T P'm yok. E, Zinza'nın da yok. Bir wardlarımı mordlarımı koyayım. Zinza güçlenmiş yalnız. Bakalım bir daha muhtemelen bana... E, tamam. Jarvan da bot side'e gitti. Hadi bak dalgana abisi. Bir dahaki wave'e bu kuleyi alabilirsem çok güzel. Burayı alacağım bu arada. Tamam, bayağı iyi oldu bu. Bir wave daha pushlamayı deneyeceğim beyler. Of, altı yüz gold aldım bak. Ben burada base'imi alırım abi. Mis. altmış sekize yüz onlukla güzel bir fark var. Üstada sorarlar sevgi mi nefret mi diye. Nefret diye cevap verir. Ve ekler. Çünkü onun sahtesi olmaz. Oy baba diyebilir miyiz buna sence? Tamam, çıkalım. Çok güzel. Şu LeBlanc'la bir şeyler denemek istiyorum. Temiz. Çok güzel oynadım beyler. Gayet solid bir Irelia play'i görüyorsunuz. Yani ne kadar oynamasam da yani hani derler ya baba senin Irelia harbiden paslanmıyor diye. Ya harbiden de babanın Irelia'da bir paslanmıyor beyler. Pas tutmaz çelik misali dimdik buradayım diyor yani Irelia. Kosala kosala aynen öyle. Crystal kasa. <laughs> Fuck what you want bitch I.
Demas yar. Bırak öldü ya. Gebersin o. Ay oradan hook mu tutar Rogu koyayım ya. Gördünüz mü herifin attığı oku? Şuradan adam beni çıkıp kesecek hissi geldi. Arabada öldüm öldüm ya. Ya aptal Zinza yanlışlıkla iş yaptı, gördünüz mü beyler? Adam yanlış pathing'den geldi diye adam kazandı orayı ya. Öldü bir de. Eğer bana küfür edenler varsa oralarda, motherfucker talk to me like that to my face. If you do again I will bang your arm. Okay? Beyler L J L J yayının en güzel anlarını kaçırdı. <laughs> En güzel anlarını kaçırdı beyler. <laughs> L J L J geçen bizde makara yapıyordu da çocuk. Onun intikamını aldım elemandan. Gördü gördü. Lan beni bozabilir mi? Yok. Aa bozdu lan adam. Yedik. Zinza'nın şeyi de yok. Tamam. Bekle senin arabada Zinza. Öldü ya. Babacım. Babacım. Zinza. Ne oldu ya öyle? Oğlum yalnız ne damage atıyorum ha. Titanic Hydra bitince ne kadar vuracağımı görmek istiyorum. Hadi be. Çaça bak bak. Çaçayı görüyor musun abi? Bak çaçayı yani bu çaça değil de ne abi ya yani çarın nasıl titrediğini görmüyor musun abi, ne yapayım ben? <laughs> Babacım bir sıçsana günümüz oğlum bu nasıl işte bu adamın istediği şeye bak koyayım. Bir sıçla günümüz güzelleşsin. Yani o çaçayı gören var mı beyler? Tık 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 tık. Tık tık tık. Daha ne yapacaksın baba? Böyle bir ikili gördünüz mü beyler siz? Bir tane de Chain Vest aldım mı? Bir de flash'ım da geliyor var ya, bak bu fight'ı nasıl taşıyacağım. İtemlerin güzelliğine bak. Bir tane Death Dance, bir tane de Guardian Angel'ı yağladım mı? Çaça'da memeler sallanmıyorsa o çaça değildir zaten babacığım.
Bence Baron. Fiddle. Fiddle, you look for N G G. We start. We start. You don't come. Go look for Engage fit. Ah! Al Baron al, Baron al. Baron'u da alamıyorsunuz. Ulan Q, Q'ya bastım bastım Q'yu. Ne bir şey yedim herhalde ki adama ikincisini atamadım ya. Oynadınız oynadınız. Oynadınız. Çok güzel. Not Leon only. Vur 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 helal. Onu da kesersiniz ya. Eğim çok güzel tuttu ama onu gördünüz mü orada? Aynen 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 aynen. Koş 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 koş. Baron diyorsunuz ha. Tupac Shakur Zinci. Bu hareketleri yapma ya. Aa kesti lan. Ben bottan split'e gideyim ya. Benim orada Kai'Sa'yı bırakmam lazımdı ya herhalde. Kai'Sa'yı değil de Zinza'ya vurmam lazım. Oğlum nasıl güçlüyüm şu an. Ananı arvadını. Ben buradan split'e devam devam beyler. Bravo! Ulan bir flash'im olsa şu Kai'Sa ile LeBlanc'ı aynı anda keseceğim ha. Tamam kuleyi hemen hemen aldım sayılır ya. Ne yapayım ya. Bana bir range verin de bir ta tahtanızı ya babacığım. Tamam. Bir sürü şey aldık. Ben öldüm. Sattım. Ölme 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 ölme. Ölme. Basalım lan tane. Ah N T. Çok güzel. Koy flash'ı. Koy flash'ı. Onun çocuğu Viktor. Neye bakıyorsun? At o flash'ı. Allah belanı versin Thresh. Oğlum ben bunlara nasıl oyunu kazandırtayım ki? Ben bu adamlara oyunu kazandırtamam ya. This Victor yani. This Victor e, Kekvi. Oğlum ben öldüğüm gibi takım direkt bayılıyor yani.
Şimdi intledi bunlar. Bunlar intledi şu an. Bu çocukları bekleyemedi ki bir G A alayım. Tamam, Kai'Sa'nın flash'ı gitti. İt oğlu itler bekleyemedi, gördünüz mü beyler G A almamı? Flash'im gitti şimdi abi. G A'im var, flash'im yok. Ne anladım ben bu işten yani ya. Hayır hayır hayır, sakın sakın. Geldim geldim geldim. Atuko! Ya ne kadar yavaşsınız beyler ya. Ya o kadar yavaşsınız ki babacığım. Aha aha. Ananı arvadını. Nasıl ölürüm? Ananı nasıl ölürüm ya? Reş bir öne çıkıp bir eğlen çeksene adamı. Kodumun malı. Devamke. Ha öldü. Hadi ha onlar baronu yaptı bile. It's gone, it's gone, it's gone. It's gone, let's do Drake. Fight ya, fight, fight. Aha öldü lan. Dive. Just dive ya. Direkt dive, direkt. Brigo, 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 Brigo. Aa Kai'Sa'yı öldürdüm, Kai'Sa'yı öldürdüm. Hadi, hadi. Kai'Sa dead, Kay... Vur, vur Twitch, vur. Fide aç ultiyi. Yine mi kaybettik fight? Helal. Vur. Tuttu. Ananı arvadını. Lan ne yapıyorsun çocuğu Viktor? Ey üstünden. Yok senin ben oynadığım Viktor bu kadar olur zaten babacığım. Bitir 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 bitir. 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 Kuleye vur Twitch. Ay lan yanlış. Anca ona tuttu. Lan şu kuleyi alın, vur şuna, vur şuna, vur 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 vur. Of. Baba solo carry. Zıng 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 zıng. Oğlum bitir, eşşoğlu eşek bitir. Vur ulan vur ulan vur vur. Oluyor mu buraları duman duman. Kör baba tanımadı kural kural. Oh be. Bir buçuk saattir bir tane oyun oynuyoruz ya. Oh bu oyuna bir dinlenme payı koymamız lazım beyler. Oyun yordu ya. Oğlum başım ağrıdı, Kur'an çarpsın ya, başım ağrıdı. Oğlum Kai'Sa'yı nasıl öldürdüm ama beyler gördünüz mü? Ulan bu Smurf'i de D üç yapmıştım geçen Atakan'la düştü koyayım ya. Ömrümden ömür gitti. Oh be.
Vallahi yoruldum ya babacığım. Atakanlık, Atakan'ın oyununa dediğim bir şey yok. Yani Atakan'la oynarken kaybettik, düştük. Koyduklarım hemen bir yere çekil.